Giyim tarzlarına göre burçlar geliyor. Sevgili Koç burçları kırmızının tonlarını giymekten hoşlanır. Aslında bir sokak stilleri vardır. Sokakta rahat giyecekleri şeyleri seçerler. Aynı zamanda spor kıyafetlerden yanadırlar. Boğa burçlarına geldiğimizde ise kesinlikle şıklık önemli, marka önemli ama rahat olmalı. Yumuşak yapılı, kendilerini rahat şıklık içerisinde hissetmek isterler. İkizler burçları ise trend neredeyse, bu senenin trendi, markası neredeyse onlar kesinlikle oradadır. Sadece kendi üzerine yakışanı değil, aynı zamanda marka takıntıları vardır. Yengeç burçları ise kendi rahatlıklarında istedikleri şeyi giymek isterler. Bu yüzden genellikle hırka, pantolon, gömlek onların en sevdiği kıyafetler arasında. Aslan burçları ise daha çok dikkat çekici, aynı zamanda renkli ve tabii ki de modaya en yakından takip eden burçlardan biridir. Fakat sadelikten yana değil, gerçekten bütün renkleri göstermekten yanadır. Başak burçları ise hem zarif olsun hem şık olsun ama şıklık çok fazla önüne geçmesin. Kişinin önüne geçilmesini istemez. Terazi burçları ise daha çok renkli kıyafetleri tercih ederler ve kesinlikle o dönem ne gerektiriyorsa kıyafet olarak birçok rengi harmanlayabilen burçlardan biridir kendisi. Bir akrep burçları ise koyunun her tonu size çok yakışıyor ve bunu tercih ediyorsunuz. Ama aynı zamanda feminen kadınsı tarafınızı çıkaracak kıyafetler tercih ederler.